Birinci soruyla devam edelim. Bir yolda sabit hızla hareket eden ve saatteki hız yirmi kilometre olan <clears throat> bisikletli, sabit hızla hareket eden bir motosikletin iki virgül dört kilometre geriden gelmekte olduğunu fark ediyor. Bu andan altı dakika sonra motosiklet bisiklete yetişiyor. Peki önce bir şeklimizi çizelim arkadaşlar. Dedik ki bisikletli önde, burada olsun. Bisikletlinin hızı, şuna V B diyelim. Bisikletin hızı saatteki hızı yirmi kilometre yazalım. Kilometre bölü saat. Aradaki mesafeyi vermiş bize iki virgül dört kilometre. E ben bunun hızını bilmiyorum. Buna da motosikleti diyelim. Doğru mudur? Demiş ki altı dakika sonra, bak dikkat et, bisikletliye yetişmiş. E bu hareketli buraya gelinceye kadar bu hareketli de buraya geldi. Doğru mudur? Süre buradan yakaladı, buluştu, yan yana geldi. Karşılaştı soruların tamamında değişmeyen tek şey zamandır. Çünkü aynı zamanda yakaladı ya da aynı zamanda yakalandı. Sadece şuna dikkat edin. altı dakika burada kilometre olduğu için bunu saate çevirmemiz lazım. O halde altı dakikayı saate çevirmek için altmışa böldüğümüzde buradan da kaç yapıyor? bir bölü on saat yapar. Doğru mudur? Peki ben şuradaki mesafeyi bilmiyorum. X bu hareketten almış olduğu yol. Motosikletin almış olduğu yol iki virgül dört artı X eşittir hızı çarpı zamanı. Doğru mudur? bir bölü on. Öndeki hareketin almış olduğu yol eşittir hızı çarpı bir bölü on. Elimizde iki tane denklem var. E bu denklemleri şöyle yok edelim. Doğru mudur? Sadeleştirelim aynı zamanda. Ki x'in değeri zaten buradan iki olarak çıkmış oluyor. Ki işleme bile gerek kalmıyor. Doğru mudur? <clears throat> Biz yine çıkartalım. Fark etmez. Buradan iki virgül dört eşittir. Yukarısı v bölü on eksi iki. E bunu aynı şekilde at bu tarafa. dört virgül dört eşittir v bölü ondan. Buradan arkadaşlar motosikletin hızı kırk dört kilometre bölü saat olarak bulunur. O halde doğru cevabımız D şıkkıdır. Şimdi soruyla devam edelim. A kümesi verilmiş, kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir ve A bulunur, C bulunmaz. Şimdi arkadaşlar biz, bizden istediği şu, dört elemanlı alt kümelerinde diyor ki bir ve A bulunacak. Şimdi burada bir olacak olsun, doğru mudur? Burada da aynı şekilde A olacak. Bunun yerleri değişebilir. E o zaman mantık şu. Madem ki bir ile A bulunacaksa hiç bunu hesaba katmayın. Benim şuradan iki eleman seçmem gerekir. Doğru mudur? Yanına gelecek olan elemanları bulmam lazım. Bu sorularda adam bulunur ya da bulunmaz demiyorsa direkt atın. C bulunmaz diyor. C bulunmasın. Gitsin. bir ve A bulunur diyor. E bir ve A zaten bulunacak. Onları da hesaba katma. E o zaman geriye bir, iki, üç eleman kaldı. Doğru değil mi? O zaman ben üç eleman içinden şuradaki iki elemanı seçmem gerekiyor ki o da zaten kombinasyonla yapılıyor seçim işlemi. Burası üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı bir. Sadeleştirdiğimizde üç olarak çıkar. Demek ki üç tanesinde bir ve A bulunur ama C bulunmaz. O halde doğru cevabımız B şıkkıdır.
kırk dokuzuncu soruyla devam edelim. Dakikada altı saniye geri kalan bir dijital saat öğlen on ikide doğru olarak ayarlanmıştır. Gerçek saat ilk kez yirmi üç otuzda olduğu anda dijital saat kaçı gösterir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Dakikada altı saniye geri kalıyorsa onu şöyle yazalım. bir dakikada diyor ki altı saniye geri kalıyor. E şimdi saat on ikide doğru olarak ayarlanıyor. E, hesabı şöyle yapalım. Dakikada altı saniye geri kalıyorsa e şimdi acaba saatte e, bir saat altmış dakika. Doğru mudur? E, o zaman altmış çarpı altıdan toplamda üç yüz altmış saniye geri kalır. Doğru mudur? E peki üç yüz altmış saniye ben bunu mesela altmışa böldüğümde e bu da zaten kaç yapıyor? altı dakika geri kalıyor. Ha, geri kalır. Demek ki şöyle düşün, yazalım. bir saatte altı dakika geri kalıyor. Doğru mudur? bir saatte altı dakika geri kalır. E peki yirmi üç otuzda diyor. O halde hesaplayalım. yirmi üç otuzda on iki arasındaki saat farkına baktığımızda buradan kaç çıkıyor? on bir buçuk saat. Doğru mudur? Saat on bir otuz. O halde on bir buçuk saat demek ki, e, normalde saatte altı dakika olarak geri kalacak. O halde şöyle hesaplayalım. on bir otuz normalde bu mesafe, e, bu aradaki zaman farkına göre saatte altı dakika geri kaldıysa onu şöyle yorumlayalım biz. Bu on bir buçuk saat olsun çarpı bir saatte altı dakika geri kalıyorsa ben bunu altı ile çarptığımda burası kaç yapıyor? altmış altı, üç, altmış dokuz dakika geri kalmıştır. Yazalım. E peki altmış dokuz dakika normalde kaç yapıyor arkadaşlar? bir saat dokuz dakika yapar. Doğru mudur? E peki yirmi üç otuz olduğu bir anda e hesaplayalım. yirmi üç otuzdan demek ki bir saat dokuz dakika normalde çıkarmamız lazım. Çünkü geri kalmıştı. O halde burası kaç yapıyor? yirmi bir. Aynı şekilde burası iki. Demek ki saat yirmi iki yirmi biri gösterir. O halde doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Peki ellinci sorumuzla devam edelim. Şimdi bizden istediği şu. Fonksiyon vermiş. Tanım kümesinde rakamlı sıfırdan farklı iki basamaklı doğal sayılar f ve g fonksiyonları için tanımı burada. Sonucu nedir? E sadece şunu yapma, yapmamız gereken şudur. Direkt yerine yazacağız. F kırk beşi bir hesaplayalım. Şimdi, e, F kırk beş hesaplarsak şunu tam koyu seçelim. Heh. F kırk beş değeri. E burada yazıyorum. Burası kırk beş eksi dört eksi beş. Doğru mudur? E buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? otuz altı. G'yi kullanıyoruz. E G'de de yerine yazarsak G'de kırk beş bölü aynı şekilde dört artı beş artı bir. Buradan da, e, kaç çıkıyor arkadaşlar? dokuz, beş artı bir, altı çıktı. Benden istediği bu ikisini oranlayın. E, o halde bu ikisini oranlarsak sonuç altı olarak bulunur. Doğru cevabımız B şıkkıdır.